Merhaba arkadaşlar, ben Baran.
Ben Emir, bugün sizinle çok boktan bir oyun oynuyoruz.
Gang Beasts oynuyoruz. Evet. yüz abone, o yüz yirmi olmuşuz hatta. Yarım saatte on yedi abone arttı. Size bu yüzden çok teşekkürler ediyoruz.
Gittikçe büyük bir kanal olmaya başladık. Bunda emeği geçen herkese çok teşekkürler.
İlk bitti oynayak bence. Bir dakika.
Uzun süredir video gelmiyordu. Game Dev Tycoon geldi. Bugün videoların devamı geliyor. Ulan lan ben hangisiyim?
Kırmızı.
Lan.
<laughs> İlk vuruş.
Kaldırın beni. Kaldır beni.
Gel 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 ha gel. Biz bunda üç kere dövüşünce üç kere yeneni seçeceğiz değil mi?
Evet.
Biz böyle dışarı atmalık değil. Heh, gel. Çünkü dışarı atma tuşunu bilmiyoruz. Gel gel. Gel. <laughs> Oğlum biz ne yapıyoruz? Of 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 of. Oha yes. Yes. <laughs> Alkışlayın piçler. Oha oha ne yapıyorsun? <laughs> Seni seni döverim.
Smackdown.
<laughs> Nalat olsun böyle. Oh yes.
Ne yapıyorsun lan?
Ye yerde dövme yok, tamam mı? Hadi hadi hadi.
Benimki fantazi.
En iyi, en iyisi you know. Of. <laughs>
Kalk lan. Pezevenk.
Bir vuruş.
Aynen.
Lan vurma. Vurma, düşüyor. Düşme düşme. Vur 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 vur.
Ölüyorum.
Vur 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 vur. Oh yes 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 yes.
Hadi gördüm.
Yes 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 yes. Yes yes. Bunun serisini çekeceğiz yalnız. Bu ilk bölüm.
Yok la yok.
Çekek.
Abi sıkıcı.
Oğlum ne sıkıyor?
Şakalar çok zevkli.
<laughs> Gel.
<laughs>
Gel. Oh.
Oluyor amına koyayım.
Of.
Uf.
<laughs> Sadece off dedim. Oğlum yerde vurma. Sadece off dedim. Uf. Oha.
Kalkma lan.
Evet, ilk eli Emir kazandı. Son benim iki canım kaldı, Emir'in hala üç. Bekle. Bekle canım. Canım da olacak, tamam mı?
Kaç dakika çekeceğiz?
on.
Oha oğlum. Animal fantastic, fantastic. Vur amına oğlum. Robota vurur gibi vur. Astiktir. Vurma, vurma, vurma. Piç, piç, piç.
Gel, gel, gel.
Ölüyoruz amına.
Neyse bu yerle burada bitirek, sıkıldım. Hayır, oyunu değil. Başka bir yer. Gondola geçelim. Evet. Evet, en güzel yerlerden biri.
Animal fantastic, de fanta.
Of of of. Hayır!
<laughs> Toplu ölüş.
Aynen burada düşme var. Düşünme. Oğlum ben niye orada başlıyorum?
Bilmiyorum. Ah, vurma abi abi.
Seni gavura vurur gibi vur. Gavura vurur gibi vur.
Abi vurma abi. Abi ananı sikeyim vurma abi. Düş lan.
Of of.
Gavur düş.
Düş. Kaçım. Kaçım.
Düşmeyeceğim lan.
Kaçım. Hayır. Siktir.
<laughs>
Ha siktir ya.
Evet ben kazandım. <laughs> Oyunda keyif beyler.
Hadi hadi. Oy, ay, atla atla. Hayır.
Ya hayır ya.
Yes, yes. Gel gel.
Sen gel.
Gel. Ben nasıl geleyim oğlum ben oraya?
Bari. <laughs> Yine ben kazandım.
Aynen. Şuraya yaklaştım.
Ya bana ezmek. <laughs> Hala dört canım var. <laughs> Düş lan.
Atla atla atla.
<laughs> Tek canı kaldı Baran'ın.
Düşmeyecek ki.
Baran'ı ezmek keyif.
Düş.
Hayır, hayır.
Evet, evet, evet. Evet. Yes, yes.
Hayır.
Andy, any fantastic, any bombastic. Şimdi üç canım kalmış. Siktir. O siktir. Hayır, hayır, hayır. Kırma. Oh siktir. Of, oh sakin. Oha, oha. Dur, dur, dur. Nerede tutuyorum lan ben seni? Oy, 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 oy.
Bay bay. <laughs> Evet ben yendim.
Bu ele bir yendi.
Woohoo.
Anası.
Baran'ı hayvan gibi ezmek keyif.
Ona turuk. Ah, burayı çok güzel.
Aynen orası çok güzel. Abi oynamayalım.
O ne yapıyor? Aa, aa!
Az siktir ikimiz de öldük ya.
<laughs> Seni ezdi.
<laughs>
Hayır, tutamadım ya.
Hayır ya.
<laughs>
Son anda düşüyorum ya.
Üç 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 üç. Aa!
Aa! Abi. Dur lan ben bir şey yapmayacağım. Baran kendi kendine düşecek.
<laughs>
Ellemedim bile. Tuşları ellemedim bile. Ölecek kendi ölecek. Ne yapıyorsun?
Hayır!
Yendim. Yine yendim. Her türlü yendim. Baran her türlü yiyeyim senden.
İmparator.
Bak burası fena değil.
O tekel var. Benim adım Mahmut.
Benim adım Milo.
<laughs> Benim adım. Oha! Adam cama gidiyor ya.
Seni, seni, sana döverim.
Vurma! Vurma pezevenk!
Seni döverim. Of. Seni döverim böyle böyle döverim seni. Kalkma lan, kalkma lan, seni döverim. <laughs> Kaldırma neyle? Kaldırma tuşunu bilmiyorum.
Öldük.
Sen sürüklenme. Git. O siktir, o siktir. Benim adım Tekel ağabey. Vurma, vurma, vurma. Vurma.
Islan gavur.
Of, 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 vurma, vurma, vurma.
Gavat.
Aa, Andy, Andy. Of, of, hayır, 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 vurma, vurma.
Gel lan buraya pezevenk. <laughs>
<laughs> Kaçma keyif.
Beş beğeni, beş beğeni de serinin devamı gelir beyler.
Of. <laughs>
Abi gelişine koydum yalnız.
Sakin pampa. Oh. Of, sakin mi? Abi öldür abi.
Sakinle <laughs> ezme keyif.
Aa! Sikin kanka, sikin.
Beş dur Baran'ı hallenme keyif.
Andy, any fantastic, any bombastic, another boom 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 boom. Duvara girmek keyif. Girebilirim. Bunu yapabilirim.
Aynı anda girecek.
<laughs> Girdim.
Evet.
Andy, any fantastic. <laughs> Daha kolay yolu varmış. <laughs> Çülük.
Ben çıkamadım ha. Fantazi.
Gel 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 buraya.
Yok ya.
Gel.
Git öl lan.
Evet gel.
Sen gel.
Hayır hayır hayır. Oo, vurma.
Gel lan. <laughs> Yine yendim.
Bir dakika abi, şu atma tuşunu bir öğrenek bir dakika.
İtiraf et abi, ben daha iyi oynuyorum.
Evet.
Evet, Baran'ı ezme keyif, gülme bombası.
Aa, bu mu? Dur bir dakika, bunu yedi yapak, sekiz yapak. Sadece deneyeceğiz, tamam mı? Orada bir dur.
Baştan başlarız o zaman.
Bir dakika dur, vurma. Seni vurma la, bir vurma.
Bana ne?
Ya Emir, deneyeceğim ya, yapma. Bir vurma.
La sana ne la?
Ya oğlum kaldırma bu mu diye deneyeceğim.
Sen niye vuruyorsun?
İşte yıkıp kaldırabiliyor muyum? Sakın düşme. Heh.
Olmaz mı? sekiz sekiz. Yok. Yok bu değil.
Yalnız yenilmedim ha. Baran kendi kontrol ediyordu. Dokunmadım bile. Keşke Mert de gel. Altıda gideceğim kanka.
Niye lan?
Bir yere gidecekmiş.
Oha oğlum. Hı? yedi sekiz. O neymiş? Oha. Tam sana da yapalım. Bir dakika beyler. Aksiyon. dokuz. Evet dokuz. Ne yapıyoruz? Bu daha mı iyi vuruyor şimdi? Hmm, bu daha iyi vuruyor. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Vur. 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 Bir dakika. Bir düş la. Ha şimdi dokuz. dokuz. Ulan neyle kaldırıyoruz oğlum?
Dokuza basılı tut.
<laughs> Bir dakika.
Abi boş ver ya.
Gesture bu mu? Allah Allah, neyle başladı? Restart R olsun. F neymiş? R. Kaldırma yok mu lan? Up diyor. Gesture. Kaldırma nerede lan? Is. Alright.
Siz bize yorumlarda yazın beyler ya. Oğlum hadi vakit boşa gidiyor la.
Bu bölümü oynadık. Sen yendin.
Abi hep ben yendim lan.
Wheel oynadık.
Şu ana kadar.
Wheel nereymiş?
Burada iyi değilim.
Oho! O siktir ne oldu? R'ye mi bastın? He la R'ye basıyorsun. Dur la bir. Bir dakika bir dakika bir dakika.
Yok.
Vurma. R yeniden başlatmayı.
Aynen oğlum, o benim dövüş tutuşum lan. Değişti onu.
Shift yapak.
Tamam tamam.
Hayır. Düşmeme keyif.
Gelmek, yanına gelmeye çalışmak keyif ama gelememek keyif.
<laughs> Yendim.
İnşallah.
Animal fantastic. Beş.
<laughs> Gelsene sıkıyorsa, sıkıyorsa gel, gel.
Öyle ge- Oğlum benim sana bir şey yapmama gerek yok lan, sen zaten kendiliğinden düşüyorsun. Geldim lan. <laughs> Gördünüz değil mi? Oğlum yere düşerek ölmek nedir ya?
Bunu da oynayalım, bitireceğiz. Atma tuşunu siz bize yazar mısınız beyler? Of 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 of, Hayrettin abi gibi dövüyor.
Üç beğeni de yenisi gelir.
Ah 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 ah.
Mal. Kendi kendine yumruk atıyor, çaktırmayın.
Lan lan!
Yendim.
Vur vur vur, yıkarsın. Şuradan düşürürsen. Uf uf uf, vurma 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 vurma. Vurma.
İki yıldır vuruyorsun lan bana.
Atlayacağım atlayacağım atlayacağım. Yeah. Ya oh oh oh.
Hello.
Oh, gel gel. Gel gel gel.
Ne yapıyoruz biz?
Gel. O siktir. <laughs>
Hadi lan.
Halay parti.
Bye bye. <laughs> Hayır, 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 hayır ya. Hayır abi.
Düş düş düş, hayır düş.
Düşmeyeceğim bahane.
Düşebilir. Of. <laughs>
Düştüm kötü.
Düşebiliyor. Düşemem. Oho. Rocky Ricard ananı sikeyim.
Oha. Lan kaldım, bakta kaldım. Vurma, vurma.
Gel gel. Seni düşüreyim. Tutmayı öğrendim.
Al ben tutuyorum.
Bir dakika. Bir dur kanki.
Durmayacağım.
Aa bak. Aa tutmayı öğrendim.
Attı beni.
<laughs> Dur yedi ile.
Neyle?
Dur bir dakika, sen de yapak hemen. Ben yedi ile tutuyorsam onları neyle yapmıştım? Yunun ne diye. Left punch. Ah, D-pad. P bir desem. Left punch. Seninki ne olsun?
Tab olsun benimki.
Tablo ay of burası açık. Yok, seninki Z olsun.
Tamam tamam.
Bir dakika, şu da X olsun. Tamam mı?
Hadi hadi.
Hazır. Başla. Tuttum seni. Gel buraya. Buraya gel. Lan. Lan oğlum. Tut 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 tut. Sürükle sürükle. Sürükle. Birlikte gidiyoruz. Hadi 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 tut. Düş lan.
Hala düşmeyeceğim.
<laughs> Tuttum. Gel gel.
Bana ne? Gelmeyeceğim.
Gel.
Gelmeyeceğim.
Gelsene bebe.
Gelmeyeceğim.
İlla dövecek.
Ya yine gelmeyeceğim. La bırak lan. Uç. <laughs> Gerizekalı.
Aa! <laughs>
Hadi sen orada mutlu mesut yaşa.
Geliyorum. Düşman. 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 Hayır, hayır, hayır.
La gelmiyor kanka.
Bu gece benle yatsana, iki kilo baksana.
Hayır o bu gece benimle yatsana, bir güzellik yapsana, uysa da gel uymasa da.
<laughs> Yedi tutsana oğlum. Tutarsan düşmez.
Mal tutmaya basıyorum tutmuyor.
Basılı tut.
Ananı sikeyim. Ananı sikerim yemin ederim senin ananı bana koyarım. Bırak lan. Dövme Hülo dayı. Rahat bırak. Şeyimden tutuyor.
Gel bak. Gidiyoruz bu dünyadan.
Gelmiyor. Gel kanka. Kendin de düş beni de at.
<laughs> Lan!
<laughs>
<laughs> Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar.
Ben yendim.
Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Bütün maçları.
Dur yen bari. Bekle. Atlayayım mı? Atla lan. La atlasın. Woohoo!
Hello.
Spider-Man. Bugünlük de bu kadar. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.